Belge yağıyor. Yolsuzluklar, israflar, peşkeşler. Bugün sizi bu belgelerden sadece bir tanesine şahit olmanız için davet ettim. Bu değil. Bu da değil. Bunu da anlatmıyorum. İsterseniz anlatabilirim. Siz de görün. Yüzlercesi var. Bazıları bizzat saraydaki şahıs tarafından imzalanmış. Görüyorsunuz değil mi? Bu şerde şöyle bir hayır var. Beytülmal'e el uzatan bu belgelerin arkasında kim var? Hepimiz görüyoruz. Peki bir belgeyi anlatayım. üç Nisan iki bin on sekiz bir açık ihale yapılır. Bu ihaleye on beş firma katılır. İhalenin bedeli üç milyar yüz doksan sekiz milyon yedi yüz kırk üç bin yüz yirmi yedi lira. Ama kazanan firmaya bu ihale verilmez. Neden? Çünkü beşli çeteden değil. Bu nedenle ihale iptal edilir ve aynı iş yeniden ihale edilir. yirmi bir Ağustos iki bin yirmide ihale açılır. Aynı iş bu kez üç milyar iki yüz milyona değil, dokuz milyar dört yüz kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan beş bin sekiz yüz otuz dört liraya beşli çeteye peşkeş çekilir. Saraydaki şahs, şahıs ne için imza atıyor anladınız mı? Aradaki altı milyarlık fark için. Tek bir imza ile altı milyar lira çeteye peşkeş çekiliyor. Hazinenin kasasını soyanlar doymamış, daha da çok para istemişler ve imzalamak zorunda kalmış. Aslında ben bugün size Saraylı ve ailesinin yaptığı bir yolsuzluğu daha anlatmak için gelmedim. Bunların yolsuzluğu artık Sağır Sultan için bile yeni bir haber değil. Ben bugün hala devletimizde vatanseverler var demek için, direnenler var demek için sizleri evime davet ettim. Ve bu vatanseverler yüzlerce belgeyi göndermeye devam ediyorlar. Devletin denetlemeyle görevli kurumlarının onurlu memurları da bu işleri incelemeyi bırakmış değiller. Tarihe not düşecek raporlarını hazırlamaya devam ediyorlar. Hiç merak etmeyin. Bu daha başlangıç. Hepsini açıklayacağız.
Ey şahıs, sana çok sürprizlerim var. Benim karşıma çıkamıyorsun ama duyduğum kadarıyla tam şu anda yine ekranlara çıkmışsın. Karşında oturan cesur gazetecilere sesleniyorum. Bu belgeleri kendisine sorabilir misiniz? Neyse, siz sormasanız da bu devletin şerefli, onurlu bürokratları da halkımız da soruyor ve soracak zaten. Söyledim, yine söyleyeceğim. Artık bu devletin onurlu bürokratlarının zamanı geliyor. Bu suçlara ortak olanlara ise tabii ki farklı bir muamele olacak. Selam olsun o vatanperver bürokratlara. Selam olsun memur teomanlara. Selam olsun direnenlere. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.